Kakıyıp döverse artır hubbunu, sevdiği deriyi çok çiğner debbağ. Programa başlamadan evvel bir arkadaşla sohbet ediyoruz. Adı Rauf, aramızda kalsın. Ona Salih Baba'nın bu beytini söyleyiverdim bir sebepten dolayı. Salih Baba, Pir-i Sami Erzincani Hazretlerinin "Söyle Salih" demesiyle söylemeye başlamış ve çok güzel söylemiş bir zat-ı şerif. Allah derecatını âli eylesin. Bu beyitte ne söylüyor? Debba yani derici ustaları, tabaklar bir deri hoşlarına gittiği vakit onda bir kalite varsa, ondan güzel bir şey olacaksa onu fazla ziyade döverlermiş, çiğnerlermiş, fazla vururlarmış ki halis hale gelsin, has hale gelsin, işe yarayacak hale gelsin. Aynı böyledir diyor. Mürşid-i kamiller de debbağ gibidir. Ustalar da debbağ gibidir. Anne baba da debbağ gibidir. Öğretmenler de debbağ gibidir. Nasıl gibidir? Onlar da birisinde bir cevher gördükleri vakit, birisinin bir işe yarayacağını düşündükleri vakit, birisine dair bir umutları, bir hayalleri, bir beklentileri olduğu vakit, onunla fazla ilgilenirler, ziyade ilgilenirler. Herkese teşekkür ederler, ona kaş çatarlar. Herkese tebessüm ederler, ona hmm yaparlar. O ne yaparsa yapsın beğenmezler. Hatta bir adım öte geçer, mesela cevrederler, kızarlar. Sitem edecek hale getirirler. Ne yapıyorsam olmuyor, beni bir türlü beğenmiyor falan dedirtecek duruma getirirler. Onlara cevrü cefa ederler. Maşuklar da böyledir. Mürşid-i Kamil de böyledir. Verir sıkıntıyı, verir derdi, verir şunu, verir bunu dersin, hmm dersin falan. Hani çok seviyordun? Halbuki bir insanın, bir talibin sevdiğinden dayak yiyor oluşu onun sevildiğinin en büyük alametlerinden bir tanesidir. Sevmeseydi seni bu kadar yerden yere, yerden yere alıp vurmayacaktı. Seviyor ki vurdu. O zaman talibe düşen dayağı yediği vakit ah etmek değil, hamd etmektir. Anlatabiliyor muyum? Elhamdülillah. Üstelik ben bir şey yapmadım da, bunu hak edecek bir şeyim de yok da, o beni seviyor. Seviyor ki bana böyle yapıyor. Aynı o Leyla Mecnun meselesindeki gibi hadise uzar. Kısaca hani herkese yemek vermiş de Mecnun'a sıra gelince onun başına çanakla vurmuş. Mecnun bir daha sıraya girmiş, çanak bir daha sıraya girmiş. Biri demiş ki yahu Kays sen deli misin? Sana yemek filan vereceği yok. Niye sıraya giriyorsun? Raşit. O zaman dönmüş Mecnun demiş ki yavrum. Mecnun deyince niye senden sesle bahsediyoruz ya? Allah Allah. Demiş ki olmasaydı bana meyli vurur muydu çanağın Leyli? Yani Leyla beni seviyor ki bana çanakla vurdu. Buradan bakınca insanın başına gelen belalar, sıkıntılar, musibetler de insan sevildiğinin bir alametidir. Ala silsiletihim böyle başlar. Seven bir abiden başlar, öğretmene, üstada, meşayih-i kirama, Cenab-ı Hakk'a kadar varan bir silsilede dayak yemek seviliyor olmanın alametlerinden biridir. Ama Her dayak yiyen de sevildiği için dayak yemiyordur. Bazen de hak ettiği için dayak yenilir. Hangisi olduğunu tefrik artık talibe düşmüş. Mevzumuz başka. Ve dahi selamun aleyküm erenler. Selam geç oldu ama iyi oldu. Akif abi Ankara'da bizim çok sevdiğimiz eski abilerden bir tanesi. Bir dostlarının Takiyettin abinin anlattığı bir hadiseyi anlattı. Dedim ki ben bunu dostlara anlatmam lazım. Ya anlatmadan önce de oturdum etraflı bir araştırma yaptım. La, hadis-i şeriflerde geçiyor mu, bu kitaplarda var mı? O hocayı ara, öbürüne sor, berikine sor falan filan. Baktım ki hadisenin bir kısmı sahih hadis kitaplarında olduğu gibi geçiyor. Fakat Akif abinin anlattığı öbür kısım bir yere kadar bazı kitaplarda geçiyor. Fakat anlattığı kısmın birisi hiçbir kitapta yok. Bu şerhi düşerek söyleyeyim. Hadis-i şerif olan kısmı şu ve o ambiyanstan da size bahsetmem lazım. Çünkü hepimiz şöyle biliyoruz. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bana sizin dünyanızdan üç şey sevdirildi. Güzel koku, kadın ve namaz gözümün nuru kılındı. Buraya kadar olanı hadis kitaplarında sağlam senetlerle sahih hadis olarak geçiyor. Pek çoğumuzun da ezberinde. Burada bir şeye dikkat çekmek isterim. Allah Resulü'nün anlatım üslubunda ifadesine cevami'ül kelim olan zat-ı şeriftir. Az sözle çok şey anlatabilme kabiliyetinin kendisine ihsan buyurulduğu zattır. Hatta bu kabiliyetin yüz hürmetine yaratıldığı zattır. Böyledir. Onun üslubunda şöyle bir şey var. Der ki şu iki şeye dikkat edin. Şu beş şeyden uzak durun. Şu dört şeyi yapan cehenneme girmez gibi insanı odaklayacak, dikkat çekecek, mevzunun içine çekecek, dikkat kesilmesine sebep olacak bir üslup vardır Allah Resulü'nde. Onu takliden Evliya-i Kiram Hazaratı da bazen öyle söyler. Şu iki şeyi yapsa insan şöyle olur derler. Şu üç şeye dikkat etse böyle olur derler. Onlara uyma derdindeki insanlar da genelde böyle ifade ederler. Bu burada dursun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifte diyor ki bana sizin dünyanızdan üç şey sevdirildi. Dünyanızdan ifadesine dikkat edin. Sizin dünyanızdan. Orada şu var. Ben bu dünyaya ait değilim. Ben bu dünyadan değilim. Ben bu dünyalı değilim. Ben وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ hitabı ilahisine muhatap olmuş Resulullah'ım var. Alemlere rahmet olarak gönderildim. Sizin dünyanız bu alemlerden bir tanesi. Ve sizin dünyanızdan bana üç şey sevdirildi. Bura enteresan. Burada değilim diyor. Buradan değilim. Buraya ait değilim. O üç şey, mesela güzel koku, koku enteresandır.
Raiha ve ruh aynı kökten geliyor kelime olarak. Raiha Arapça koku demek. Ruh e malum. Derler ki hatırayı en ziyade çağıran şey kokudur. Mesela ses de bir şeyi hatırlatır size. Vaktiyle birisiyle bir yerde bir şarkı dinlemişsin. O şarkı bir daha bir yerde çalındığı vakit Rauf'cum oturursun ben <laughs> dersin yani. Ama şarkı seni alıp oraya götürmez. Ya da bir renk, bir şey hatırlatır. En çok hatırayı hatırlatan şey koku imiş. Mesela derler ki nefs-i mülhime sahipleri kokuya karşı çok hassas olurlar. Nefsin levvameden mülhimeye dönüşünün kıstaslarından bir tanesi de kokuya karşı getirdiği hassasiyet imiş. Güzel kokuya karşı aşırı hassas olur. Ruh, raiha, hatıra, çağırma insanoğlunun ilk hatırası. Elestü bi rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi Cenab-ı Hak. İnsanlar ne dedi? Bela, Rabbimizsin dediler. İnsanın ilk hatırası odur. Güzel koku insana ilk hatıradan haber verir. Güzel koku insanı alır, elest bezmine götürür bırakır. Güzel koku insanı alır, Rabbi ile ahdü peyman ettiği mekana ve zamana götürür. Güzel koku insana yeryüzüne niçin gönderildiğinin ikazcısı ve ihtarcısıdır. Güzel koku insana başıboş yaratılmadığını hatırlatır. Muhtemeldir ki Risalet Bana Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sizin dünyanızdan üç şey sevdirildi derken birinci sırada kastettiği güzel koku böyle bir şeylere işaret buyurur. Budur diyemeyiz. Budur demek haddi aşmak olur. Çünkü o hani nasıl ki mana bile şairin karnında saklı ise şiiri yorumlayanlar alırlar, yorumlarlar ama bunun aslıyla kastedildiği şey sadece şairi tarafından bilinir derler. El mana fi batni şair. Mana şairin karnında. Bu işe kafa yoran semantik alimleri vesaire diyorlar ki yorum doğruyu bulmaktan ziyade yanlışa kaçmama çabasına verilen şeyin adıdır. Ya bir şeyi yorumladığınız vakit o şeyin doğrusunu söylemiş olmazsınız. Yanlışından uzaklaşmış olursunuz. Yorum böyle bir şey. Allah Resulü bir şeyi söylediği vakit ona dair dönüp de şunu kastetmiştir demek haddi aşmaktır. Ola ki kastı âlilerinin birisi de bu olabilir. Bilmiyoruz ki neyi kastettiğini. O bilir bize bize. Güzel koku. Kadın. Kadın da İmam Rabbani Hazretleri mektubatta etraflı bir şekilde anlatır. Alakalısı bir bakıversin oradan ya da Muhittin Arabi Hazretleri'nin risalelerinde geçtiği haliyle bir bakıversin. Öyle e, anladığımız ilk akla gelen manada değil. O başka bir şeyden bahsediyor orada. Tevhide bir işaret var. O başka bir şey. Bilmiyoruz. Ve üçüncüsü namaz.
Bana sizin dünyanızdan üç şey sevdirildi. Güzel koku, kadın ve namaz değil. Bakın dikkat buyurun. Güzel koku, kadın, peşine ilave ediyor. Ve namaz gözümün nuru kılındı diyor Allah Resulü. Bundan dolayı hadis alimlerinden bazıları onun üç mü iki mi olduğunda ihtilafa düşmüşler. Yani Allah Resulü ola ki şöyle söylemiştir diye şerh düşmüşler. Bana sizin dünyanızdan iki şey sevdirildi. Güzel koku ve kadın. Namaz ise gözümün nuru kılındı. Bu başka bir şey. Çünkü namaz bu dünyadan bir şey değildir. Ayrı. Dünyadan bir şey değildir. Neyse. Hadis-i şerifin buraya kadar olan kısmını hepimiz biliyoruz. Akif abi anlatıyor. Dedi ki bu hadis-i şerifte bilmediğimiz bir şey varmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifi ifade buyurduklarında Hulefai Raşidin radıyallahu anhum ecmaîn efendilerimiz de oradalarmış. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anh. Dördü de orada. Allah Resulü böyle bir şey söyleyince diyor, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz dedi ki ya Resulallah, önce şöyle söylüyor, saddakta ya Resulallah. Başımız gözümüz üstüne söylediniz ya Resulallah. Ben de bu dünyadan üç şeyi sevdim. Dünyanızdan demiyorlar onlar. Diyor ki ben de bu dünyadan üç şeyi sevdim. Burada mutabaat kastı var. Sevgili bu dünyadan üç şeyin kendisine sevdirildiğini söyleyince onu sevenler de kendilerinin sevdiği üç şeyi hemen peşi sıra ilave edivermişler. Hazreti Ebubekir Efendimiz buyuruyor. Üç şey sevdirildi ya Resulallah. Senin yüzüne bakmak. Birinci sırada sayılıyor bu. Risalet bana Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne bakmak şifadır. Onun bir insanın yüzüne nazar etmesi şifadır. İnsanı insan yapacak kadar büyük bir şifadır. O başka bir şey o. Başka. Oturuyoruz Hüseyin Kutlu Hoca'yla. Hüseyin Hoca, Şeyh Muhammed Küfrevi Hazretlerinin bir hadisesini anlattı. Şeyh Muhammed Küfrevi Kuddise Sırruh, evladı yirmili yaşlara gelmiş ama dünyalık bir çocuk, at biniyor, kılıç kuşanıyor, oynamayı seviyor. Biraz dünyevi işlerle iştigal peşinde. Baba da bakmış onun vakti gelmiş artık. Demiş ki gel, başını toprağa koy. Böyle yanağını toprağa koymuş. Ayağını kaldırmış, yanağının üstüne basmış. Seslenmiş. Dünyadan geç. Geçtin mi? Aşağıdan sesleniyor. Geçtim. Ukbadan geç. Geçtin mi?
Geçtim. Geçmekten geç. Geçtin mi? Geçti. Ayağa kalkmış başka birisi. Nazar, erenler nazarı. Bakın, Evliya-i Kiram hazeratının, yani Allah Resulü'nün peşinden gitmek suretiyle Allah'a dostluk kesbetmiş zatların bile tasarrufunda böyle bir şey var ise, varın ki bütün bu tasarrufun kendisine yaklaşmakla elde edildiği zatın nazarının nasıl bir şey olduğunu siz hesap edin. Evladı ayağa kalkmış, kamil bir zat artık. Nasıl böyle olmuş? Teslimiyetten. Bu başka bir bahis. Bunu etraflı bir şekilde konuşuruz. Alvarlı Efe Hazretleri de mahdumuna benzer bir şey yapmış. Elini iki şakağına koymuş, bir nazar etmiş. Geliyor başka. İksir-i azamdır nutku ehlullah. Tunca deyse anı simüzer eyler. Yek nazar eyle sarifi billah. Aslı kemhare-i mücevher eyler. Buna başka bahisler. İşte Hazreti Ebubekir Efendimiz diyor ki üç şey sevdirildi. Bir tanesi senin yüzüne bak. Onun ne manaya geldiğini bilse bilse o bilir. Başkası bilmez. Senin yüzüne bakmak, dünyadan üç şey sevdirildi. Birisi senin yüzüne bakmak. Ebu Cehil bilmez. Çünkü Ebu Cehil onun yüzüne bakar, Abdullah'ın yetimini görür. Ebu Bekir radıyallahu anh onun yüzüne bakar, Hatemül Enbiya, Risalet Penah, alemlere rahmet sallallahu aleyhi ve sellem'i görür. Senin yüzüne bakmak. İkincisi, kızımın Resulullah'ın zevcesi olması. Ayşe validemizden bahsediyor ve gene Allah Resulü'nden bahsediyor. Üçüncüsü, senin yolunda mal harcamak. Malumunuz çok cömert bir zat-ı şerif. Hazreti Ebubekir Efendimiz öyle anlatılır, üç defa sıfırı tüketmiş. İflas. Ama işler kesat gittiği için iflas değil. Her şeyini Allah ve Resulü'nün yoluna verdiği için üç defa sıfırı tüketmiş. Allah ona tekrar vermiş, tekrar vermiş, tekrar vermiş. Allah yolunda harcayan zat. Üçüncüsü bu. Diğer bir başka rivayet var. Onda da diyorlar ki bir tanesi senin huzurunda oturmak ya Resulallah dedi. İkincisi malımı sana ve senin gösterdiğin yere infak etmek. Üçüncüsü sana salavat-ı şerife getirmek. Üçünde de mevzu merkezinde Hazreti Ebubekir Efendimizin ifade ettiği buyurulan sözde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam var. Hep onunla irtibatlı, hep onunla iltisaklı, hep onunla alakalı. Yüzüne baktım, kızım senin zevcen oldu, sen emrettin, yolunda harcadım, bana bunlar sevdirildi diyor Hazreti Ebubekir. İşte Hazreti Ebubekir Efendimiz bunu söyleyince Hazreti Ömer radıyallahu anh dönmüş Hazreti Ebubekir Efendimiz'e demiş ki sadakte ya Ebu Bekir. Doğru söyledin ey Ebu Bekir. Ve peşine ilave etmiş. Bana da üç şey sevdirildi. Bakın bir edep. Dönüp Hazreti Peygamber'e ya Resulallah bana da üç şey sevdirildi demiyor. Ala meratibihim. Dönüyor Hazreti Ebubekir radıyallahu anh söylüyor. Sadakte diyor. Doğru söyledim. Bana da üç şey sevdirildi. Neymiş? Hazreti Ömer Efendimiz'e sevdirilen üç şey? İyiliklere emretmek. Emri bil maruf. Kötülükten nehyetmek. Nehy anil münker ve hadleri uygulamak. Yani had, Allah ve Resulü bir konuda kırmızı çizgiyi çizmiş, onun dışına çıkan insanlara bir ceza verilmesi gerekiyor. İşte o cezayı uygulamak, haddi uygulamak bana sevdirildi diyor. Tam Ömer bin Hattab radıyallahu anhça bir cevap. Bana da bu üç şey sevdirildi diyor. İyiliği emredeceğim, kötülükten nehyedeceğim, Allah ve Resulünün belirdiği hudutları zorlayanlara had uygulayacağım. Üçüncüsü bu. Hazreti Osman radıyallahu anh söz almış. Demiş ki sadakta ya Ömer. Ya Ebu Bekir demiyor, o da diyor ki sadakta ya Ömer. Bana da üç şey sevdirildi diyor. Açları doyurmak çok zengin bir zat-ı şeriftir. Hazreti Osman radıyallahu anh malum ve çok infak sahibi bir zattır. Kur'an okumak, Kur'an-ı Kerim'le irtibatı uzun uzun anlatmaya gerek yok. Ve çıplakları giydirmek. Diğer bir rivayet, yemek yedirmek, selamı yaymak ve insanlar uyurken gece namazı kılmak. Hazreti Osman Efendimiz böyle söylemiş ve Hazreti Ali Efendimiz dönmüş Hazreti Osman radıyallahu anh'a sadakta ya Osman diyor. Bana da üç şey sevdirildi diyor peşinden. Misafire hizmet etmek çok kıymetli bir şey bu, misafire hizmet etmek. Bir insanın gelen misafirine bizzat kendisinin hizmet etmesi Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti, sahabe-i kiramın adeti, bizzat kendisinin görmesi o hizmeti. Hani hizmetçinin olabilir, o olabilir, bu olabilir falan filan ilgilenen biri ama kalkıp bizzat kendin yaptın ya, Allah Resulü'nün yaptığı bir şeyi yaptın. Kıymetli. Yaz gününde oruç tutmak diyor. Hazreti Ali Efendimizin sevdiği bir diğer şey. Ve üçüncüsü, düşmana kılıç vurmak. Bu da böyle tam Sakî Kevser Fatih Hayber, Zevci Fatıma Zehri, Varisi Ulumun Nebi, İmam Ali, Keremallahu veçhe yakışacak bir cevap. Düşmana kılıç vurmak da üçüncü sırada sevdiler. Şimdi düşünün, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Çihar Yâr-ı Güzin radıyallahu anhum ecmaîn bir mecliste oturmuşlar. Böyle bir bahis konuşuluyor. Herkes kendisinin sevdiği üç şeyi ifade ediyor. Hazreti Ali Efendimizle birlikte mevzu bitiyor. Cibril-i Emin çıkmış gelmiş. Hazreti Cebrail geliyor ve diyor ki ya Resulallah, beni Rabbin gönderdi ve bana sormanı istedi. Eğer ben bu dünyadan olsaydım en çok hangi üç şeyi severmiş? Ha bir sohbet düşünün ki melekler imreniyor. Meleği âlâ halkı imreniyor, o sohbetin içinde olmak istiyorlar. Böyle bir meclis. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyor, ey kardeşim, ey Cibril, sen dünyadan olsaydın sana sevdirilen üç şey ne olurdu? Hazreti Cebrail Aleyhisselam diyor ki, delalette olanlara hidayet etmek.
Yani bir adam dünyaya ne için geldiğini unutmuş. Dalalete düşmüş. Haktan sapmış. Ona hidayet etmek. Bu bana sevdirildi. Allah'a itaatkar olan gariplerle ünsiyet etmek. Garip önemli burada. Adam hiçbir şey yok ama Allah'ı var. Garip olur mu? Bir adamın her şeyi olsa Allah'ı olmasa o adamın hiçbir şeyi yoktur. Kendisi de yoktur. Yokluğunun farkında bile değildir. O kadar yoktur. Ama bir adamın hiçbir şeyi olmasa, Allah'ı olsa, Allah'la irtibatı olsa o adamın her şeyi vardır. Velev ki hiçbir şey olmasa bile. Üçüncüsü, darlık içinde olanlara yardım etmek diyor Hazreti Cebrail. Bir diğeri, başka bir rivayette de diyor ki üç şey sevdirildi. Peygamberlerin yanına inmek, Resullere peygamberliği tebliğ etmek ve alemlerin Rabbine hamd etmek. Bir diğeri bu. Ve sonra bitirdi ya Hazreti Cebrail mevzu söyledi ya. Efendimiz'e dönüyor diyor ki ya Resulallah, Rabbin buyurdu ki bana da sorsunlar. Ben dünyadan üç şeyi sevseymişim hangi üç şeyi severmişim? Soruyorlar. Cevap verilmiş Hazreti Cibril'e Allah-u Teala buyurmuş ki sevdirildi değil tabi. Dünyadan üç şeyi sevdim. Zikreden dil, sürekli Rabbini zikreden dil. İşte onu sevdim diyor Allah-u Teala. Şükreden kalp. Başına gelenlere şükreden, razı olan kalp. Sabreden beden, belalara sabreden beden. Ben de bu üç şeyi sevdim diyor. Bir başka rivayet gene Allah-u Teala buyuruyor ki sıkıntıları kaldırmayı sevdim. Ayıpları örtmeyi sevdim. Günahları mağfiret etmeyi sevdim. Bir diğeri de bu. Şimdi başta söylediğim yere bir daha döneyim. Akif abi oturmuşuz bir sohbet, orada bir abiden bahisle böyle bir hadise anlattı dedi. Bu hadis-i şerifin ilk kısmı hadis kitaplarında geçiyor, var. İkinci kısmı bazı yerlerde geçiyor ama Hazreti Cebrail ve Allah-u Teala'nın dahil olduğu kısım kitaplarda yok. Vardır da hangi kitaplarda vardırı bulmaya vakit yok. Ama şöyle bakın, ifade edilen manaya dikkat keselim burada. İlk Allah Resulü'nün üç şey sevdirildi diye bahsettiği hadis olduğu kesin. Öbürü bazı kitaplarda geçiyor, öteki kitaplarda yok. Önemli değil. Fakat oradaki manaya dikkat keselim. Ve erenler, dönün kendinize bir soru sorun. Harbi, delikanlıca, mertçe. Bana bu dünyadan üç şey sevdirildiyse o üç şey nedir? Vereceğiniz cevap sizin kalbinizi ayna tutacak, imanınızı ayna tutacak, sizi size tanıtacak. Bana dünyadan üç şey sevdirildi. Porsche, Mu? Bana dünyadan üç şey sevdirildi. Yazlık, yat, kat mı? Üç, bankadaki hesap mı? Mesela şöyle diyenler vardır belki aramızda. Serdar abi bana dünyadan üç şey sevdirildi. Teheccüd namazı. Allah! Bak onu diyenin ellerinden öperim. Bana da dua etsin o teheccüde. Bazıları teveccüh namazı diyor. Teveccüh namazı değil abi, o başka bir şey. Teheccüd namazı. Teheccüd namazı. Evvabine de evvabin diyor. O da başka bir şey. Neyse bu da başka bir şey. <laughs> O iki şeyden de başka bir şey bu. Mesela bazısı diyecek ki abi bana bu dünyadan sevdirilen üç şey, mesela kulların gönlünü yapmak. Bak onun da ellerinden öperim. Verdiğimiz cevap bizi bize tanıtacak. Bize ayna tutacak. Madem ki bu yolculuk bizden bize ve bizledir. En son noktada her insanın aradığı kendisidir, bulacağı kendisidir, varacağı kendisidir, vardığı kendisidir, varan kendisi. Madem böyle, bize bize tanıtacak bir pencere. O mecliste siz olsaydınız, Hazreti Ali Efendimiz'den sonra olmaz ama dönüp şöyle bir nazarlar size baksaydı, siz de diyecek olsaydınız ki bana da üç şey sevdirildi, o üç şey ne olurdu erenler? Hadi işinizi birazcık kolaylaştırayım. O üç şey ne olmalıydı erenler? Eğer ne olur diye cevap verdiğimiz zaman, verdiğimiz cevaptan, tuttuğumuz aynadan mahzun oluyorsak, mahcup oluyorsak, utanıyorsak, o zaman en azından bundan sonraki hayatımızda öyle bir üç şey koyalım ki oraya. Misal, ölmeden önce birisi gelip bu soruyu sorsa, Allah ve Resulünün hoşnut olup mütebessim olacaklar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üç şeyin yaşayıcısı olan, üç şeyi hakikaten seven olan, üç şeye gerçekten gönül veren olan. <sighs> Eskiler öyle dermiş. Allah birinizi bin, bininizi bir etsin. Birinizi bin etsin, cebinizdeki para birse bin olsun. Bininizi bir etsin, kalbinizdeki dert binse bir olsun. Çünkü bir derdi olanın dermanı vardır. Başka derdi yoktur. Cenab-ı Hak o üç şey ne ise onları sevdiği, hoşnut olacağı üç şey, biz de onları sevenlerden etsin. Niyazımız odur. Allah'a emanet erenler. Eyvallah.